Irmak, nasılsın? Sorarsam söyler misin? Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Akşama fincan böreğim. Fış fış. Kayıkçı. Kayıkçının küreği. Akşama fincan böreğim. Fış fış kayıkçı. Hadi. Fış fış kay. Bakın bak. Buraya kuş konmuş. Bu kuşu yakalamış, bu kuşu pişirmiş, bu kuşu kesmiş, bu kuşu yemiş, bu da hani bana hani bana demiş. Güldü 15 saniye.
Yakaladım ki gülmesini.
Irmak. Ben de bir oynayacağım. Söylersem sana cevap verecek misin?
<laughs> Sorarsam söyler misin o neyi?
Ben
Ne fark eder, ne fark eder?
sorar ne bileyim?
Sorarsam söyler misin?
Sorarsam söyler misin? Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim. Akşama fincan börek.
O kadar oyuna geçti.
Aslında böyle yavaşça böyle bacaklarını belimize doğru alıp yavaş yavaş fış fış kayıkçıyı oynatabiliriz. Hani onun bir yerini kırmadan.
Irmak. Söylersem söyler.
Geldi fış fış kayıkçı zamanı geldi onun. Senin dişsizini.
Fış.
Senin daha dişin bile yok.
Söylersem... Ay, neydi o ya?
Sorarsam söyler misin?
Sorarsam söyler misin? Irmak.
Irmak, nehire bak.
Sorarsam söyler misin?
Irmak! Irmak!
Sorarsam söyler misin Irmak?
Açma kız göbeğini. Açma kız göbeğini.
Aman açıyorum ben ya.
Seni dişsiz seni. Seni yersiz seni.
Bir kez daha.